Meme kanseri. Adını duyunca çoğumuzun içi ürperiyor ama şunu en başta söyleyeyim. Erken yakalanan meme kanseri günümüzde en yüksek tedavi başarısına sahip kanserlerden biridir. Bu videoda sana korkutmadan net bir şekilde şunu anlatacağım. Meme kanseri nedir? Hangi belirtiler ciddiye alınmalı? Kimler risk altında? Ve en önemlisi tedavide bugün neredeyiz? Çünkü bu videoyu izleyen herkes ya kendisi için ya da sevdiği birisi için bu soruların cevabını arıyor. Meme kanseri, memedeki süt bezleri ya da süt kanallarındaki hücrelerin kontrolsüz çoğalmasıyla oluşur. Kadınlarda en sık görülen kanserdir ama şunu unutmayalım, erkeklerde de nadiren görülebilir. Burada en kritik nokta şu, meme kanseri yavaş ilerleyen bir hastalıktır. Yani erken evrede yakalanırsa çoğu zaman tamamen tedavi edilebilir. En sık görülen belirti memede ele gelen ağrısız, sert bir kitle şeklindedir. Ama tek belirti bu değildir. Şunlar da önemlidir. Memede şekil bozukluğu, meme başında içe çekilme, meme derisinde portakal kabuğu görünümü, meme başından kanlı ya da berrak şekilde akıntı olması, koltuk altında ele gelen bezeler, şişlikler. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Her ele gelen kitle kanser değildir. Ama geçer deyip aylarca beklemek yapılabilecek en büyük hatadır. Meme kanseri herkeste görülebilir ama şu kişilerde risk daha fazladır. Ailesinde meme kanseri öyküsü olanlar, kırk yaş üstü bayanlar, uzun süre hormon tedavisi almış olanlar, hiç doğum yapmamış ya da geç yaşta doğum yapmış olanlar, obez olanlar ve hareketsiz yaşayanlar. Ama tekrar altını çiziyorum, ailede meme kanseri hikayesi olmasa bile meme kanseri çok sık görülen bir kanserdir. Erken tanı meme kanserinde oyunu tamamen değiştirir. yirmi yaşından sonra ayda bir kendi kendine meme muayenesi, kırk yaşından sonra ise yıllık mamografiler taramanın temelini oluşturur. Mamografi ele gelmeyen çok küçük kanserleri bile yakalayabilir. Bu yüzden hiçbir şikayetim yok demek mamografiyi ertelemek için bir sebep değildir kesinlikle. Şimdi tedaviyi netleştirelim çünkü en çok kafa karışıklığı burada olmakta. Hastaların en çok sorduğu soru şu: ameliyat mı olacağım? Kemoterapi şart mı? Radyoterapi gerekli mi? Meme kanseri tedavisinde artık tek tip bir tedavi seçeneği yok. Tedavi tümörün büyüklüğüne, yayılıp yayılmadığına, hormon reseptörlerine ve hastanın yaşına göre planlanmaktadır. İlk tedavi seçeneğimiz cerrahi tedavi, yani ameliyat olmak. Günümüzde amaç mümkün olduğunca memeyi koruyarak ameliyat yapmaktır. Eğer tümör küçükse sadece kitle alınır. Koltuk altı lenf bezlerine yayılım yoksa lenf nodu diseksiyonu yapılmaz. Sadece tümörün olası yayılımı olan bekçi lenf nodülü eksizyonu yapılır. Bu sayede kol şişliği gibi yaygın yan etkiler, komplikasyonlar ciddi şekilde azalır. İkinci tedavi seçeneğimiz ise kemoterapi tedavisi. Bu sistemik bir tedavidir. Tüm vücudu etkileyen bir tedavidir yani.
Ama her meme kanseri hastası kemoterapi almaz. Bazı hastalarda ameliyat öncesi tümörü küçültmek için verilir. Yani neoadjuvan kemoterapi olarak geçer bu. Bazılarına ise ameliyattan sonra nüksü azaltmak için verilebilir. Günümüzde kullanılan kemoterapi ilaçları eski ilaçlara göre daha başarılıdır ve daha hedefe yöneliktir. Üçüncü tedavi seçeneği ise radyoterapi tedavisi, yani ışın tedavisi. Özellikle meme koruyucu cerrahi sonrası sıklıkla uygulanır. Işın tedavisinin amacı geride kalmış olabilecek mikroskopik tümör hücrelerini yok etmektir. Genellikle ayaktan uygulanır, yani hastane yatışı gerekmez. Hasta günlük hayatına devam edebilir. Dördüncü tedavi yöntemi ise hormon tedavisi ve akıllı tedaviler. Eğer tümör hormon duyarlıysa ağızdan alınan tedavilerle uzun süre kontrol altında tutulabilir. Her iki pozitif dediğimiz bazı tümörlerde ise akıllı ilaçlar sayesinde başarı oranları oldukça yüksektir. Özetle meme kanseri tedavisi artık daha kişisel, daha hedefe yönelik ve çok daha başarılıdır. Bir diğer önemli konu da şu, tedavi kadar moral, düzenli takip ve yaşam tarzı değişiklikleri de çok önemlidir. Tedaviler artık daha konforlu, saç dökülmesi, halsizlik gibi yan etkiler eskisine göre daha kontrol edilebilir düzeydedir ve hastaların büyük bir kısmı normal hayatına dönebilmektedirler. Özetle meme kanseri korkulacak bir hastalık değil, geciktirildiğinde tedavisi zorlaşan bir hastalıktır. Erken tanı eşittir yüksek tedavi başarısıdır. Bu kanalda korkutmadan doğru ve anlaşılabilir kanser bilgilerini paylaşmaktayım. Bu video bir kişinin bile erken kontrole gitmesini sağlamışsa amacına ulaşmıştır. Eğer faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, kanser serisinin devamı için de kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.